Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle hoş geldiniz. Bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Adını bilmiyorum, hemen oyunumuza başlayalım. Çok güzel bir oyun. Bu oyun nasıl her gün oynarsınız ama ben Minecraft'ı daha çok seviyorum. Minecraft. Hemen Minecraft videolarını da çekiyorum. Şunu sıkabilsem sıkayım da. Oh yeah. Taktik yaptım ha. Sanki parkurdayım gibi ha. Al sana. Sana bir sıkabilsem. Hayır. Bu sefer olmaz. Anam gelmedi ki daha. Siz gelirsiniz. Kalkan. Kalkan gitti. Aha, dondurdun arkadaşını. Siz gelirsiniz ha. Anam kalkanlı. Öldür öldür öldür. Arkadaşlar öldürüyorum. Öldür. Oyu. Beni dondum ben. Aha dondum. Şurada çok kötü dondum. Şöyle şöyle. Bu sefer olmaz. Ulan elinde ne var lan bunun? Keriz mi bu? Şunu öldürelim ana. Şunu öldüremiyoruz. Nasıl sıkacağım şimdi? Şuna sık, şuna sık. Ha tamam, bunu sık. Ben şimdi seni öldürdüm.
İşte böyle.
Bu sefer işi yoramayacak. Al bakayım. Al bakayım. Bu senin baloncukların gibi bir şey yaramaz. Ah tamam. Boğuz geldi. Boğuz. Boğuz bebeşe. Şu kafasından vuracağım.
Romale yaz.
Vurarım. Hele. Kafasından. Ulan vuramadım lan. Şuna gireyim. Koş koş koş. Ulan yine bundan mı ya? Tüh. Şuna girelim. Neyse arkadaşlar, diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, yine başka oyunumuza geçelim. Bu oyunun adı adada hayatta kalma. Ben bu oyunda çok geliştim. Ev yaptım, gemiyi yapıyorum. Gemi bile yapacağız arkadaşlar. Geminin yarısını yaptım. Bakın işte burada. Burada da evim var. Şuradan gideyim. Öldüğüm yere gideceğim. Böyle yengeç falan var. Şu an ben biraz ölmüştüm. Bakın öldüm. Eşyalarımın yanına gideceğim. Öldüğüm yer. Şuradan gideceğiz. Geminin yarısını tamir ettim. Evi yaptım. Çatısını yaptım. Nasıl yaptım size göstereyim. Bakın burada böyle çuval var. Bakın burada bir şey var. Buna tıkladım. Bakın yapım yeri. Şuna basılı tutuyor, bu çıktı. Buna basılı tutuyor, bu çıktı. Böyle yaptım. Öldüğüm yere gitmem lazım. Çünkü ben öldüm orada. Hemen gidelim. Öldüğüm yere gittim, eşyalarımı alacağım. Neyse, neyse. Ya.
Gideyim buradan. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldük ya. Kurt beni ısırıyormuş. Tövbe tövbe. Allah'ım kurban olsun ya. Şu reklamdan çıkayım da sesini de kısayım. Reklamı. Arkadaşlar yine öldük, yine öldük, yine öldük ya. 90, 92 yaptık. Allah'ım. Allah'ım. Öyle böyle. Şimdi bir tane göstereyim. Yengeçler biri, yengeçler gidiyor. Çarptı mı oldu? Ha tamam arkadaşlar. Geçen siz videoyu tamam dinliyorsunuz. Evet şuradan mıydı? 20 Bir tane gösterimdeki lütfen. Aç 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 aç. Ha, öldü de oldu. Şuraya. Öldü şuraya gelme. Şu buraya gelmesin. Yoksa bizi yine aldık. Yine bakalım. Şu arkadaşlar. Adamlar. Şu evimizde bir şey var. Şunu çıkarız arkadaşlar. Şurada burada böyle bir şey var. Su ve böyle bir sandığım var. Arkadaşlar boşaltayım da. Şunları koyayım da. Şunları da koyayım arkadaşlar. Yoksa bizi öldürür zaten. Şöyle bir eşyalarımızı koyacağız valla. Ne bunu hemen çöpe açalım. Nasıl koyacağız? Allah aşkına. Koyalım.
Koyalım. Koyalım. Bir tane balyoz. Şu balyoz bende kalsın. Balyozlar bende kalsın. İki balyoz bende kalsın. Seni de koyalım. Lazım olunca alırız arkadaşlar. Envanter nasıl koyacağız? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Arkadaşlar
Beni burada kırarsan sizi öldürürüm. Kırak alıyor tamam mı?
şuradan buradan girelim. Evet arkadaşlar. Burada bu ne ya?
Sakın ağlamayın tamam.
Bu ne? Bugün unuttum. Gemiye 750 tane odun lazım. 35 kağıt lazım. 40 tane çivi lazım gemiyi yapmak için. Benim çivim var mıydı? Benim çivim vardı ama. Şu yemin ederim. Benim çivim vardı. Ne oldu çivime? Yok, sandığa mı koymuştum? Hatırlamıyorum tam. Allah sandık olsun. Hadi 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 sandık olsun. Hadi be. Lazım. Arkadaşlar benim envanter çivim var. Çivim vardı. Şu videoyu çektiğimde. Nerede ya? Nerede? Evet arkadaşlar, bir oyunumuza geçelim. Arkadaşlar diğer oyunumuza geçmeyeceğiz. Videomuzu bitireceğiz. Ekran sahnesi sonuna. Arkadaşlar videomuz bitti. Ekran sahnesi sonuna iki tane video çıktı. Abone de olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.